Arkadaşlar bugün size küçük alışverişimi göstereceğim. Küçük kırtasiye alışverişi. Öncelikle e, bir tane böyle yapıştırıcı aldım. Tamam, şimdi bunu anlatıyorum hikayesini. Aslında bu hatta seti vardı. Bant da seti var böyle. Bunda bu var. Set almıştık bir tane. İki tane bant, bir tanesi abime verdim. Bundan bir tane de şey yap. Bu böyle çıkmadı. Sulu yapıştırıcı çıktı. Tutkal gibi bir şey çıktı. Ee, böyleydi. Bir tane daha bant vardı söylediğim gibi. Bunlar yani. Bantı daha kullanmadım. Çünkü yeni almışım. Bir de üçlü yapıştırıcı aldım. Dur, diğerini gösteriyorum. Bir tanesini de abime verdim. Üçlü yapıştırıcı almıştım. Ee, bant tam bu, bu seti ta, sadece bant için almıştım. Şunu bu seti. Sadece bant için almıştım. Ta, almıştım. Almıştım arkadaşlar. Evet. Bir de bir tane sözlük. Bir dakika, ekranı büyütüp geliyorum. Geldim. Evet, şimdi böyle bir sözlük, sözlük bu arkadaşlar. Resimli Türkçe, İngilizce, İngiliz sözlük. Böyle bir sözlük. Resimli hatta. Hatta şöyle görüntüsü bile yani efsane şu anda. Efsane, efsane. Efsane, efsane. Evet, şimdi de evet, tabii ki efsane. Bunları da alalım. sekizde silgi aldık. Bir tanesi kalemliğimde. Bir, sekizde silgi aldık. dört de abimle bölüştük. Bir tanesi benim kalemliğimde. Ee, o yüzden burada üç tane var. Silgi aldık. Bunları da koyalım. Böyle. Bu da aslında aynı takımdan, ben bunun üstüne bir şey yapıştırmışım. Salak bir şey. Ben bunu neden yapıştırmışım ki? Ben bunu çıkartayım. Daha güzel böyle gözüküyor. Ee, evet, şimdi bir de ne aldık başka? Bak deyin. Şöyle bir masa örtüsü aldım. Özür dilerim arkadaşlar. İki günde video gelmiyor. Şöyle bir masa örtüsü almıştım okul için. Aslında çok pek yemek yiyeceğimizi düşünmüyorum okulda. Ama yine de aldık. Bilmiyorum neden. Evet, benim bugünkü alışverişim bu kadardı. Evet, küçük bir alışveriş yapmıştım. Aslında küçük değil, büyük yapmıştım da yani bu civar bugünlerde aldığım alışverişi gösterdim. E, alışverişleri gösterdim. Aslında çantamda ne var çekmiştim arkadaşlar. O, o çantamda ne vardı ki aldığım her şey yeniydi yani. O videoyu izlemediyseniz kanalıma girip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.